Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Süleyman neredesin abi?
Ya demir, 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 demir.
Süleyman. Oğlum neredesin sen lan?
Bir şey diyeceğim de arkadaşlar izin verin lan şunu.
Seni döverim. Seni döverim. Falakaya yatırırım seni. Şaka şaka. Süleyman neredesin?
Demir topluyorum madende.
İşte orası neresi?
Köyün yakınlarında bir tane daha var zaten. Ondan sonra orada bir tane maden var.
Ben hatırlıyorum.
Ben orayı tanımadım. Çık gel hadi yatakları. Çık gel yatakları hadi. Uyuyacağım ben. Uyuyacağız.
Neredesiniz?
Yarasa lan o. Aa yarasa. Yarasa. Tek atacağım. Dur dur dur. Değişik kömür.
Gönder. Yanlış yazdım.
Arkadaşlar biliyorsunuz.
Sen anladın. Sen anladın mı?
Ben de
Oğlum bak söyleyince anlamıyorum. Mesaj yazınca anlamıyorum. Sen başka türlü bir şekilde seslenince bir şey oluyor. Ben kayboldum. Oğlum bak üstümde. O değil de ben istemeden 3 tane yün bulmuşum. Nereden buldum?
ben attım sana.
Helal lan sana. Süleyman gel. Süleyman gelsene şöyle. Gel. Gel. Otur. Şşş.
Abi Block Launcher'da işte biz kullandığımız zaman TP atabileceğiz ya. Onun orası güzel yanı. Ha, tabii birkaç mod kurarak sonra öyle modlu seri beğeniniz varsa
Biz abimle denemiştik.
biz Batuhan'ı daha önceden denemiştik.
Bakın şimdi arkadaşlar süper bir şey yapacağım.
Abim kilimi çekiyordu filan.
Batuhan senin yatağın var mı?
Vallahi yok.
Hopa hop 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 hop. Kabul etmedim lan. Neyse. Anladınız siz. Süleyman neredesin son soruşum bak.
Neredesin, ben de seni arıyorum.
Gelsin abi.
Neden çıktı?
Şey oldu.
Aa ben bir tane lav kaynağı buldum.
Süleyman. Kanki.
Kanki biz burada öküz gibi yaşlar.
Oğlum ben seni arıyorum bak ya.
Oğlum obsidian nasıl yapıyorduk? Su mu lav dedi? Lav mı istiyordu?
Süleyman gelsene abi.
Suyla yapıyordu.
Ama ben sizi kaybettim.
Ben de seni kaybettim. Köye gelsene, köy demiyorum, köy var.
Hadi köyü kaybettim de bakalım. Neredesin şu an? Aa, çok iyi. Bizim hoca yanında Türkmenistan. Aa, çok iyi. Süleyman neredesin ya? Nerede, nasıl bir yerde olduğunu söyler misin Allah aşkına? Ben seni arıyorum sabahtan beri.
Etrafı
Ha, bildim zaten ben bunu. Neyse sen. Herkes yatak yap.
Tamam.
Herkes yatak yapsın sabahlayınca bakarız. Hadi. Benim 3 tane şey var, var.
Evet.
Dur. Ha.
Hadi.
Şimdi crafting bulacağım daha.
Abi 14 dakika ne az oldu ya?
Benimki 4 dakika. Oha.
Birkaç dakikadır oynuyoruz.
Yarım saat önce çıkacağız işte.
Sanki hepsini
Crafting arıyorum ya.
Abi git şunu
Yapacağım sonra.
hani bütün tahtayı var ya, onların etrafında vallahi odun var. Onlardan çok.
Şu burada mı şu?
Hadi şimdi alacağım işte. Konuşma o kadar az.
Tamam.
Minecraft'ın birazcık dersi.
Tamam ya. Süleyman bundan sonra webcam kullanalım mı hacı?
Hacı kardeş.
Arkadaşlar yorumlara yazın kullanalım diye. Ben kullanamıyorum webcam açıkçası. Evet ya, video seninle beraber çekiyor ya. Yattın mı? Ben de yattım. Aha yattım. Hop zıpla yattım.
Şu an yani benim odamın halini görseniz berbat.
Çık gel haydi. Köyü bul bana. Köyü bul bana. Bana değil kendine bul. Gel. Şu yatağı da alayım da lazım olur.
Anlıyorum ben şimdi. Açım büyük.
Şu crafting'i de al, lazım olur. Bu kadar yoksun bir ülkeyiz biz. O kadar yoksun insanlarız biz.
Geldim ben.
Abi.
Neredesin lan?
Aklıma güldür güldür geldi.
Reklam yapmıyoruz değil mi arkadaşım?
Good life.
Dit.
Evet.
Güldür güldür reklamını yapıyorlar. Allah belalarını versin.
Tövbe tövbe. Abi neredesin sen ya?
Ben filan.
Vallahi billahi.
Zırh giyeceğim mi?
Üstünde önemli bir şey var mı?
Don.
Neydi onu? Ne?
Demir.
Demir don. İntihar et diyecektim de.
<laughs>
Etrafımda lav var. Bak kanki.
Benim de etrafımda.
20 tane demir külçesi, 52 tane odun, 54 tane kömür, bir tane odun pickaxe, 11 tane cobblestone, 2
Ama bak. Sana gel gel dedim. Gitme dedim.
Ama sus.
tane fidan, 2 tane fidan, bir tane yatak, 3 tane deri, 7 tane bir tane taş.
Bir level oldum. Seni dinlemiyorum. Üşeniyorum yani dinlemeye.
İşte 6 tane işlenmiş demir, 2 tane işlenmiş altın, bir tane demir kılıç, 8 tane yün, 9, 10 tane yün. İşte bu. Önemli.
Olabilir.
Babam geliyor.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar özür dilerim. Az önce yine babam. Gerçi yine değil.
Aile de gelmiyor kalma video çekerken.
Aynen. Bir dedem gel, anneannem gel, önüne sadece abilerle kaldı.
Çok çok değişik bir yerdeyim şu an.
Kanki ben galiba köyü buldum.
Ben de köy buldum da. <laughs> Başka köy herhalde bu ya. Aynen, farklı bir köy bu.
Madenci ocağına gir.
Bura değil.
Bura.
<coughs> Farklı buraya.
Arkadaşlar bundan sonra Clash of
Yo bura.
Aynen.
Clans da gelecek.
Buraymış.
Ama ben baştan başlamak istemiyorum.
Süleyman neredesin?
Olan çarımdan devam etmek istiyorum.
Evet bura.
Siz biliyorsunuz.
100.
Süleyman. Neredesin?
Yorumlarda belirtin.
Ama bak 100 kere sordum neredesin diye. Adam akıllı cevap vermiyorum ya. Üzme beni. Üzme beni. Süleyman.
Kanki ya çok maden buluyorum.
Neredesin?
Anam.
Ama bak birbirimizi kaybettik, hiçbir anlamı yok.
Ya biliyorum da ne yapacağız? İşte ne?
Seni bir kere bulduk ya abi. Yine kayboldum.
Süleyman sen geldin yoldan geri dönsene.
He?
Gittin yoldan geri dönsene.
Biz birbirimizi bulana kadar bence videoyu keselim.
Oğlum ben gittiğim yolu hatırlamıyorum. Bir tane dağ var. Ben oraya çıkayım en iyisi.
Videoyu kessek mi?
Köyü bul gel Allah aşkına. Daha açık.
Aynen. Arkadaşlar görüşürüz.
Batu.
Birbirimizi bulunca devam edeceğiz.
Evet. Bulamazsak videoyu devam ettiririz.
Bay bay.
Ben hala videodayım.
İyi yarım saat gözünsün sana. Aa oyunda lagda kaldı. Neyse artık. Orkun'un videosunu mu bozsam ki?
Ha Süleyman. Hadi oğlum. Bak ben seni arıyorum videoyu durdurmadan.
Kanki.
Hadi durdur.
Neyse. Birbirimizi bulana kadar durdurayım arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Orkun abi.
Arkadaşlar birbirimizi bulduk. Bu kendi don yapmış demirde.
Hayır, ben bu kere bunu köyden yağmaladım. Tamam mı?
Ya fakirsin yani.
Wow.
Ver onu bana. Ver dedim.
Girdin mi videoya?
Hayır.
Oo demir kılıç.
Girsene oğlum.
Merhaba arkadaşlar. Birbirimizi bulduk. Uzakta da değilmişiz. Birbirimizin değil.
Çok saçma sapan yerlere gitmişsin sen ya.
Aynen. <laughs> Ama çok pis maden kastım ya.
Şş. Bu köye yerleşiyoruz mu yoksa ev yapalım ya?
Bu ya ben game mode'da ev yapmak istiyorum ya. Siz ne derseniz deyin.
Siz yorumlara yazın.
Ya millet diyor.
En iyisi siz.
Arkadaşlar sizin yorumlarınız benim için çok. Sizin yorumlarınızı
Süleyman.
ne? Şaka yaptım tabii ki de.
Ayıp alıyor.
Yok lan onu demiyorum, ben ne diyecektim. Şimdi bu köye yerleşelim. Tamam mı?
Okey.
Yorum gelene kadar. Yorum gelirse.
Ben gittim valla.
Ben hangi eve yerleşiyorum biliyor musun? Aa, şu kocaman bir tane ev var.
Ben game mode'da ev yapmak istiyorum.
Herkes aynı eve yerleşsin lan, gene sıkıntı çıkmasın. Gelin burada güzel bir ev yok. Var. Da girişini bulamadım.
Ben bu evleri hiç sevmiyorum ya.
Ne olsun en azından geniş.
Hiç hoş değil.
Yıkarız kendimiz yeniden yaparız.
Size ev yap, size bir şey yapayım mı? Yatak yapayım mı?
Bana yapma ya.
Sen neredesin abi şu an?
Aa, crafting.
Bak yine kaybettim seni.
Bana koyuyorsun.
Aha. Efe tamam. Şimdi bak şuraya giriyoruz gel.
Arkadaşlar videoda sesim kötü çıkabilir.
Sus da gel hadi.
Gerisi yok.
Gerisi yok bizde.
Crafting var. Crafting koy falan filan.
4 tane yatağım var.
Gel hepsini döşe buraya.
Bir tane yünü olan var mı? Sadece bir tane.
Bizim şey nerede? Maden nerede? Orada bir sürü eşya vardı.
Almadınız mı?
Hiçbirini almadım ben.
Ben aldım hepsini.
Getir bakayım.
Adamsın.
Ama şarjım bitti.
Ha, tamam.
Ama şimdi açılıyor tablet.
Süleyman o iş sende. Süleyman. Şu an sende. En baştaki maden nerede? Baba.
Artık yatak sıkıntısı çekmeyecek.
İki tane villager atalım buraya. Oha. Hayvan herif. Bari şekilli şukulu yap bak şimdi. Üste koyamıyor muyduk? Neyse ya.
Ranza yapalım yataklarla biraz.
Neyse ya döşe gitsin.
Öküz gibi odun çıkartma keyifsi.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık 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 çık.
Başımızın etini yedim.
Arkadaşlar bunlarla ev yapabilirim.
İki tane şey yap.
Yapmayabilirim.
Chest. Large chest yapalım. Sana diyorum.
Gerçi bitmiş. Ben neden böyle bastım ki?
Hadi large chest.
Kaptırdım gitti.
Large chest haydi. Bak şu köşeye yap. Batu geldi. Batu eşyaları getir canım.
Acil.
Canım.
Helal lan sana. Bütün eşyalarımızı döşüyoruz.
Fırın olan var mı?
Yok.
Acaba burası misafirlerimiz mi?
Var mı kanki?
Malzemen varsa yapalım ya. Fırından Batu.
Ya 6 tane kırık taşım var.
Batu döşe bakayım şuraya.
Hangi chest'te?
En baştakine döşeyi ver.
Döşüyorum.
Döşe. Süleyman.
Aa, bir tane yün varmış gerçi.
Süleyman.
Heh.
Donunu yerim. <laughs>
Arkadaşlar hakaret ediyorlar.
Ama tipini görsen var ya.
Biliyorum.
<laughs>
Gördüm.
Odun attım.
Kırık taşı olan var mı?
Yok. Hiç kimse yok ya.
Ben de var.
Sende yok mu abi?
15 tane koydum.
Oh, nerede?
Chest'e.
Oh.
Sabah oluyor, herkes yatsın haydi. Akşam oluyor, ne sabah?
Evet.
Yatın lan.
Yemek de getir.
Böyle hopla hopla yat. Benim özel taktik.
Siz şu yemekleri ısıtırsınız. Ben burada öküz gibi şey yapmışım gerçi.
Yatsana çocuk. Ben seni izliyorum şu an. Uyuyamadım. Gözüme uyku girmiyor sensiz.
Kanki bak.
Hı. Biliyorum işte. Bak yapıyor oyun.
<laughs> Yatakta koşun.
Yataktan bir savaşa giriyorum orada ben. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun abi? Ayıp değil mi senin bu ya? Vallahi billahi. Yaptığın şeye bak. Ben burada uyumaya çalışıyorum, sen gelmiş ne yapıyorsun bana?
Bence gayet de güzeldir.
O senin sorunun. Haydi. Batucuğum uyuyacağını. Vallahi gelsem ikiniz de gebertim, bütün itemları alırım kaçarım ha. Haberiniz olsun.
Pislik ya.
Hadi.
Abim.
Adamın kurduğu plana bak.
Hadi lan.
2 saniyede plancı oldu ya.
Ama bak sabah olacak hadi.
Sağ olacak.
Süleyman. Uyur musun abi?
Bir dakika.
Bak.
Etleri de atayım da.
Ah, illallah geldi. Ulan Batu. Bak Batu bile yattı, illallah getirttirdi. Hadi lan.
Birisi yatın, onu yatağından kaldıracağım.
Hayırdır oğlum?
Yatın lan.
Yatağından kaldıracağım seni.
Kaldıramıyorsun ki. Geçti o.
İşte kaldırdım, al.
Kaldırdı. Sen yat o zaman haydi. Süleyman. Süleyman yatar mısın abi?
Tamam yatıyorum.
Vıcıtma şu.
Batuhan yat.
Yattım.
Süleyman sen yat. Efe yat.
Yatakta şınav çekiyorum, bana bakın.
Vay be.
Dur. Ya. Şınav çekiyordum ne güzel.
<laughs>
Ay.
Sabah kalkınca abime vurma keyfi.
<laughs> Abi çok hoşuna gitti.
<laughs> Aynen.
Odun sömürüyorum ben. Odun.
Gençler, eşyalarınızı alın, bir chest alın kendinize.
İşte önceki maden nerede abi? Oraya gitmemiz lazım.
Eşyaları alın, koyun bir chest.
Iron Axe vardı orada.
Şşt.
Hı, koydum ben en baştakine.
Iron X mi? Abi Iron baltana tükürüm seni.
Şu an seyirciler yok.
Herkes kendine bir tane şey alsın ya. Chest seti.
Ben en baştaki benim. Vallahi tüm eşyalarımı oraya koydum, vermem.
Large benim.
Birisinin baltasını ben almışım.
Biri bana balta versin.
Ben iki tane var. Ama sana gidip olanı vereceğim.
Geçti.
Ben gidip alacağım.
Sizi yatakta
Tövbe tövbe.
orası beni aşıyor.
O senin fikrin canım benim.
Bak burada. Bak.
Saat kaç lan?
Abi var ya, ben Minecraft'ta ilk başladığımda şey sanıyordum. Hep aynı renkten yünleri şey yapmamızı sanıyordum.
Ben sana fuck.
Ben de sana.
Kim vurdu lan?
Ben.
İşte
Ben seni fuck.
Hadi.
<laughs>
balta.
Şey yapın.
Oğlum bu ne lan? Evi fırıncı yapmışsınız.
Abi.
Yataşa döndü evi. Bak hele.
Yatar.
Yataktan bol neyimiz var ki?
Chest'imiz var.
Oha, itemlara bak lan. Şu etleri çoruyum ben ya. Dursun bende.
Abi aç değilsiniz ki.
Ben açım. Ben açım. Kalplerim dolu ama acım.
Difficulty aç.
Ama oha, açlık niye gitmiyor lan?
Çünkü difficult açılır.
Açalım mı?
Şu ev bak, ev yapalım diyorum.
Ben sana diyorum ki difficult açalım mı?
Evi yaparsak açarız.
Vallahi mı?
Difficulty aç.
Sus da açalım. O zaman hadi gel şey.
Eşyalarınızı chest'e boşaltın.
Bir saniye.
Hiç hile falan yapmıyorum, haberin var mı?
Ya ben game mode'dan yapmak istiyorum ya. Vallahi bak ben o kadar alışmışım. Sonra da ben ev yaptım var. Ben o evde bir dakika durasım geldi.
Ben seni döveyim.
Tüm YouTuber'lar yaklaşık hepsi game mode'dan ev yapıyor.
O zaman videoyu bitirelim mi?
Yok, videoyu bitirmeyelim. Videoyu keselim.
Videoyu bitirelim abi.
Modu Survivor'da böyle olmayacak.
Üçüncü seride yeni ev diye başlayalım, olmaz mı?
Ben evi çok büyük yapacağım yalnız.
Tamam işte senin yapman birkaç gün sürer. Tanıyorum ben seni. Tamam hadi ben bitiriyorum videoyu.
Abim ya.
Abi evi hangi bloklardan yapsam? Kuars blokla mı döşesem? Ne yapsam?
Arkadaşlar şimdi Süleyman'ın aklında bin tane plan olur.
Arkadaşlar siz bunu konuşun.
Süleyman kaybettik ha.
<laughs> Ay ay.
Süleyman bitiriyorum videoyu ben. 18 dakika oldu zaten.
Geber.
Tamam mı?
Benimki 28 dakika.
Aramızda 10 dakika fark var.
<laughs> Abi.
Seni öldüreceğim eşya var mı diye.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Vurma lan. Beni dövüyor.
Videonun devamını istiyorsanız like atmayı, videoyu paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Süleyman el salla, kapatıyorum. Merhaba arkadaşlar, Mobil Oyun Çetesi'nden ben Orkun. Multiplayer serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Süleyman var yanımda. Mr. Oyundadan Süleyman Efe. Efe. Aslında Efe o. Biz Süleyman diyoruz. İşte öyle. Nerede kalmıştık kanka? Anlat bakayım.
Kanki sen köye gel.
Arkadaşlar bunlar ben telefondan videolar anladınız. <laughs> Videolarla alakalı bir işlem yapıyordum. Taşıma falan yapıyordum. Biliyorsunuz bundan önceki Multiplayer 1'de yaklaşık 20 dakikalık bir video çektiğimiz için taşıması falan uzun sürüyor. Daha yeni
Ha koyun.
video kaybolmasın diye klasörün YouTube'a özel açtığım klasörü taşıdım. Şu kanki ben bambuları alıyorum. İşte o yüzden biraz uzun sürdü. Süleyman başladı diyor. Dedim sen başla, ben geliyorum birazdan. İşte öyle. Geldim şimdi.
Ben köye gidiyorum.
Süleyman.
Buyurun benim.
Bambu topluyor.
Topla.
Çok büyük bir başarı değil mi? Yarlar. <laughs>
Geberdi.
Hastalığım tuttu gene ya. Sensin pislik.
Neden benim videomda?
O senin şansın canım benim. Anlayan anlar, Allah Allah.
Onun da videosu var şu an.
Şş, buraları çömelim mi lan? Maden ne var dibimizde?
Ana ben bir şey buldum.
Yeni ev yapana kadar.
Au, kanki.
Gene benim harita yok olmuş ya.
Kanki neredesin?
Şş, Batu nereye kaçtın sen ya?
Kanki neredesin?
Ben buradayım.
Batu'nun arkasındayım ama harita yok ya.
Koyunun yanındayım. Koyunun yanındayım.
Süleyman abi ev yapacağız mı canım benim? Sen söyle bak anlat.
Abi yapacağız da 3 4 ya da ben bunu creative'e girip öküz gibi şaheserim döktürüp mü yapsam?
O da hile yapmayalım abi.
Koyunun içine düştü.
Bilmiyorum arkadaşlar yorumlarda belirtsin.
Şşş.
Ama şu an oyun öyle bir bak yaptı ki sen uçuyorsun yani havada şu anda. Baksana abi.
Ne güzel tavuğa tek atmak hepsi. Abi benim ileride var, elmas kılıca falan şey yapacağım ben.
Arkadaşlar.
Fire alevden çehre yapacağım. Hayvanlara tek atacak. Ayrıyeten de yapacak. Etleri de pişmiş olarak gelecek.
Tamam Süleyman sensin. <laughs>
Gençler siz bunun esprilerine gülmeyin.
Arkadaşlar.
Siz yapmayın bunu. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi map yüklemedim, ben serverdan çıkıp geri geliyorum arkadaşlar.
Derileri
Merhaba arkadaşlar, tekrardan buradayız. Girdik çıktık. Gördüğünüz gibi harita yüklendi.
Aa yine koyun.
Lan Süleyman, blok etme benim konuşmamı.
Aa koyun. Koyun dönme etrafında koyun.
İlk kez mi görüyorum lan koyun?
Koyun.
Koyun.
Arkadaşlar ben size benim önceki oynadığım serverlarda da gelişebiliriz isterseniz.
Arkadaşlar.
Ben onda çok gelişmiştim. Hatta kendim birkaç kreatife girip bir şeyler de yapıyordum can sıkıntısında. Onlara da bakabilirsiniz.
Bu var ya bu.
Yorumlarda belirtirseniz.
Minecraft'ta benden 2 sene sonra başladı. Benden daha hunharca şeyler yapıyor bu.
<laughs> Koyun sürüsü buldum.
Zamanında geliyordu. Orkun diyordu, gel diyordu, bana bunu öğret diyordu. Şimdi ben buna direniyorum artık. Nasıl yapıyorsun diye. Ben de camışlığımı konuşturuyorum diyor. Adı üstüne. Oğlum ben şu an Amazon ormanının. Neredesiniz lan?
bana bakma, ben pek fazla konuşmam.
Abi herkese yatak yapacağım. Herkese benden yatak.
Sustum.
Helal lan sana. Ben de tarlayı sömürüyorum kanki.
Kanka şu koyun yavrular da büyüsün de.
Şanslı birinizden bana bir tane işte.
Hepinize benden.
Birinize benden bir tane
Süleyman.
Hı.
Diamond.
Aa, koyun
yaptın mı?
Süleyman Block Launcher ne zaman başlıyoruz abi?
Ne zaman istersin? Aa demir.
Şşş. Yeni yıla girmeden başlayalım diyorum ya. Ne dersin?
Yeni yılda ne yapacağız?
Hakikaten ne? Sana bir dakika kala seneye görüşürüz diye mesaj atacağım kanka, haberin olsun. Ben engelle WhatsApp'ta. <laughs> Sırf sen değil, herkes zaten geçen sene bana da yaptılar onu, biliyor musun? Çok uğraştım. <laughs> Sen de yaşa onu.
Siz olun, arkadaşlarınıza abone etmeyin. Eğer siz de benim gibi küçük bir köpek
Arkadaşını ne kadar çok seviyorsanız o kadar mesaj atın. <laughs> Mesela Süleyman'a hunharca mesaj atacağım abi. Değil mi lan? <laughs>
Ben o anı istemiyorum.
Bu ses benden çıkmıyor. Değil mi?
Neredesin lan? 10 dakika.
Burada madeni var.
Oğlum ben seni nerede bulayım? Vallahi. Görürsem döverim ya.
Siz bu yatağı kapı seslerini.
Sen de iyi alışmışsın ha, bakıyorum da. Şerif. Al işte ya. Türkiye niye gelişmiyor diye soruyorlar bana. Diyorum camışlar yüzünden.